Casino U F U F kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beş bin liralık bir bakiye ile kasayı katlamaya çalışacağız. Umarım katlayabiliriz. Bakalım görelim. Ama öncesinde kanala hala abone değilseniz kanala abone olursanız sevinirim. Yorum yapmayı da unutmayın. Yorum sayısı beğeni sayısını geçiyor baba. Ben anlamadım ki. Yorum yapmak daha zor, <laughs> yorum yapıyorsunuz. Ama beğenmeye tıklamıyorsunuz. Ama kalbimi kırıyorsunuz. Hem emimi veriyorum hem dayak yiyorum. Hem emimi veriyorum hem dayak yiyorum. Azar işitiyorum muydu o? Evet. otuz altı. on üç arkası otuz altı. on üç otuz altının yanında. Yani ne demek, ne demek istiyor bu bize? Ne demek, ne demek istiyor? on üç otuz altı değil mi? Diyor ki otuz altı tarafını al diyor. otuz altı ve on üçten sonra ne atar diyor? yirmi iki atar mesela. yirmi iki komşuyu da al diyor hemen diyor. Bir de çarpı ikiye yakala diyor ama yakalayamadık. Büyük ihtimal ikisinden birini atacak. Ben sanmıyorum ki gidip yirmi dört atsın. yirmi dört atma ihtimali var diye bir tek bir de ayrıca o sayıyı atar diye yirmi bir ile birlikte onları söyledim öyle ama bizim istediğimiz yere atacak diye düşünüyorum. Evet, yirmi birin yanı attı. Müthiş. yirmi bir ve yirmi dört dedik. Atabileceği sayılar yirmi birin yanına attı. Ama bu demek, bu demek oluyor ki bir tekrar bahis daha yap Ufuk diyor. Yapıyorum. Seni kırmıyorum. Seni kırmayacağım. Seni kırmayacağım. Bir tekrar bahis daha yaptım. Şöyle bir basalım. otuz altı iki. Büyük ihtimal bu el alacağız. beş bin lirayı dokuz bin lira, on bin lira yapsam yeter. İddia param çıksın gene. Deli gibi veriyoruz iddiaya. Yazık. Ağlanacak halimize kahkaha atıyoruz. Bırakın gülmeyi. Al işte attı on bir. Güzel. Ama biz on üçten sonra otuz altıdan sonra aslında on bir bekliyorduk. Çünkü şu sıraya bakın. on üç otuz altı on bir sırası yan yana. Doğru mudur arkadaşlar? Doğru. O yüzden on üç otuz altı sırada iki yerine on bir. Aslında ikiyi araya kendi kattı. on bire devam ettirdi. Şimdi aslında bir tekrar daha yapmamız gerekiyor. Büyük ihtimal bir tekrar daha yapacağımız için o yere atacak. Yani istediğimiz yere atacak. Büyük ihtimal bu elde alacağız zaten. Ama şu yedi liralık on yedideki pul çok önemli tabi. O gelirse çünkü hayatımız kurtuluyor. Hadi bakalım.
Hop yirmi sekiz müthiş. yüz on dokuz lira. Çok güzel. Ben sanırım, e, bu tekrarı bozmadan gene para kazanırım. Yani çünkü tam buna istinaden buna göre atıyor. Buna göre atıyor. Mesela bir tekrar daha bahis yapacağım bu düzeneye. Yine kazanacağız. İzleyin görün. Hadi bakalım. Düzeneyi bozmadık. Gene istediğimiz yer atacak diye düşünüyorum. Bu yirmi yedi olabilir. otuz dört olabilir. yirmi olabilir. yirmi sekiz olabilir. Tek yedi olabilir bu sayılar. Aa, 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 hiç oldu mu? Vallahi bunu kabul etmiyorum abi. Topa bakar mısınız arkadaşlar? on sekiz, on iki olur, otuz beş olur. üçe girdi abi top. Vallahi bunu kabul etmiyorum ya. Bir tekrar daha bahis yapacağım. Çünkü yani istediğimiz yer atıyor ama yakalayamadık. Hadi bakalım görelim. Kaç sayı boşta? iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört sayı boşta. Şunu da sayma. on beş. on, on dört sayı boşta diyelim. Fark etmez. Evet, gene aldık arkadaşlar. Gene aldık. Bu düzenekte full gelir. Bir üçten kaçırdık. O da onun yanıydı abi. O da onun yanıydı. Bu düzeneğe göre atıyor arkadaşlar. Sakın ama aa, Ufuk bugün böyle oynamış, bugün bunu atıyor diye düşünmeyin. Bir bakın abi. Şu, şu görüntüyü aklınızda tutun. Şu görüntü aklınızda kalsın. Bak şu düzenek. Bakın abi şu düzeneğe. Tamam mı? Bu düzenek aklınızda kalsın. Bakın bir beş altı el izleyin. on üç altmış mesela bak var bizde mesela. otuz altı altmış aa o da var. iki altmış o yok. on bir altmış aa o da var. yirmi sekiz de var. üç yanında var. Onu da geç. otuz altı gene var mesela, anladınız mı? Eğer böyle atıyorsa, daha önceki altmış spinlerinde bu oynadığım dolu sayıları atıyorsa hemen bu düzeneyi kurun abi. Hemen bu düzeneyi kurun. Kesin kazan, yani kesin kazanç abi. Bir yanında seker yanına girerse o üzgün. Seri üzgün atarız. Gene kazanacağız. Gene kazandık abi. otuz beşten gene kazandık. Yani kazanmamamız için otuz birden topu üçe doğru sektirdiler. Bak on sekizden çıkarttılar bir de topu üstüne üstlük. Ben korktum üçe girecek diye gene, yalan yok. on ikiden on ikiye giriyormuş ama. Bak sekiz bin beş yüz oldu kasa. Aynı düzeneye devam abi. Hiç yormuyorsun kendini. Aynı düzeneye devam. Eğer çok kasarsanız mesela yirmi beşte ikiyi de alabilirsiniz. yirmi beş ve iki atma ihtimali de bu düzenekte çok yüksek. Çünkü hep komşuları atıyor. Bakın on yedi mesela. İşte otuz altı on bir bunlara yakın sayılar.
Komşulu da yakın şimdi yani birbirine tekli de bakarsınız. Nitekim bir tık uzak, yani çok da uzak değil aslında. Biraz uzak olabilir. Bir arada üç dört sayı girebilir. Ama komşulu aldığın zaman abi direkt içindesin. Sıkıntı yok. Ya bu düzenekte yirmi beş iki atma ihtimali de çok yüksek. Gene kazandık abi. Gene kazandık. Düzeneyi hiç bozmuyorsun. Yanı da dolu yani. Sağ yanı da dolu, sol yanı da dolu. Bu düzenekle para kazanırsınız. Söylüyorum, benden söylemesi. Ama bu düzeneyi beğenen insanlar da yorum yaparsa, kanala abone olurlarsa çok mutlu olurum. Bakalım devam edeceğim. Çünkü bu düzenek para kazandırmaya başladı. Para kazandırıyor yani. Para dağıtıyor ya. Oynadığım siteyi de yorum kısmına ve açıklama kısmına bırakıyorum. Güvenli bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sıkıntı yaşamazsınız. Mail adresim de orada. Bir sıkıntı yaşamanız halinde her zaman yanınızdayım. Bunu bilin. Ya bu düzeneyi kurup para kazanın, çekin. Bunu söylüyorum size. Casino U F O Ufuk yeni kanalına da abone olmayı unutmayın. on beş bine kadar giderim büyük ihtimal. Çünkü sırf bu sayıları atıyor abi. Dikkat edin. Sırf bu sayıları atıyor. Abi gene aa bak yirmi beşte ikiyi alacaksın işte. yirmi beşte ikiyi alacaksın ya. Ya topa bakar mısın abi? on üçten çıkmış ya. on üçten çıkmış ya. yirmi yediden bak yirmi yediden sola çarpıyor. on yediden yirmi beşe geçiyor top ya. Al. Şu yirmi beşte ikiyi almadım ya. Yazıklar olsun ya. Vallahi kendime kızıyorum ya. Üf, yazık günah, bedavadan para verdik. Vallahi bedavadan para verdik. Güzelim on beş bin lira yapacağız kasayı. Bedavadan para verdik. Al bari, iyi bari. on sekizde yüz yetmiş beş lira paramız var. Neyse ki geçen el verdiğimizle birlikte bu el verdiğimizi de alıyoruz. Sıkıntı yok. Bu düzeneye atması lazım zaten arkadaşım. Yani başka bir yere atmaman lazım senin. Gidip yanına sokuyorsun topu. Bir yanından kaybediyoruz. Al. Abi şu düzeneyi verdim ya. Şunu kurmazsanız vallahi yazıklar olsun size. Şu parayı kazanmak istemiyorsanız gidip başka yerlere oynamayın bari. Başka yerlere oynamayın ya. Aslında düzeneyi zorlaştırıp bakın. ikiyi şey evet yirmi biri ikiyi yirmi beşi de kaldırın. Anladın mı? Yani belli bir yerden kısmak için ama ben olsam kaldırmazdım. Oynardım böyle. otuz iki attı, kaybettik. Çok net kaybettik. Ama çıktığı sayılara bakın abi. yediden çıkıyor. yirmi dokuzdan çıkıyor. otuz beşten bak çarpıyor, geri dönüyor top. otuz ikiye sokuyor. Arada yapacak, yapması lazım. Bana gayet normal geldi yani. Bir tekrar daha bahis yapıyorum abi. Parayı alıp çıkıyorum sonra. Uzatmanın anlamı yok. Vermişken parayı gideyim.
Ama gerçi buradan bir sayı yakalamak lazım abi. Şöyle şöyle yapayım ki. Çünkü bu, bu elden sonra çıkamam. Kâra şey yapı, tam ulaştırmaz beni. Bir el daha oynarım bu elden sonra. Bu eli alayım. Bundan sonra bir el daha oynayayım çıkayım. Şu birincisi. otuzda off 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 off. iki yüz yetmiş üç lira abi. iki yüz yetmiş üç lira. İki, bak bunu seviyorum. Yanını yüz doksan altı, diğer yanı yüz doksan altı. Hep biz mi böyle kaybedeceğiz? Birazcık da biz böyle para kazanalım. Çok güzel. otuz. on bin dokuz yüz sekiz. Aslında dururum ama bu eli de alacağımı bildiğim için bu eli de alayım, öyle çıkayım arkadaşlar. Aç gözlülük değil abi, kesin kazanç. Kesin kazanç. Şu düzeneyi kurun. Bakın ilk bastığım pul yeşildi, kırmızıydı. Yeşile geçtim, siyaha geçtim. Birazcık daha devam etsem mora geçeceğim. Oradan sarıya geçeceğim. Ondan sonra kasinoya yazacağım. Ya diyeyim farklı bir renk ekleme imkanımız var mı? Artık yetmiyor. Öyle öyle devam ettireceğim işte. Pembe, bordo, işte renkler bitecek. E, füme mavisi işte falan filan. Oldu oldu, aldık parayı. Sıkıntı yok. Oradan da alırız. Sıkıntı yok. Ama on sekizde üç yüz bir lira varken yirmi ikide yüz doksan altı liralık pula girmen de beni yüzde on sekizden çıktın. Sorun yok, canın sağ olsun, gene paramızı aldık. Bak gene aldık paramızı abi. Düzenek bu. Kasa oldu mu on iki bin beş yüz? Yeter. Allah bereket versin. Teşekkür ediyorum izleyen arkadaşlara. Düzeneyi son kez göstereyim. Bu şekil abi. Gösterdim. Ufo Ufuk sizleri seviyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu düzeneyi de kurun. Kesin kazanırsınız. Gördüğünüz gibi yedi bin beş yüz beş dakikada her neyse on dakikada her neyse kazandık. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Casino Ufuk'a hala abone olmayanlar var çünkü yorum yapıyorsunuz. Sağ olun ama kanala aboneliklerinizi bekliyorum. Yorum yapmayı unutmayın ve önerdiğim site benim kendi güvenle oynadığım denenmiş site, hem yorum kısmında hem de açıklama kısmına bırakıyorum. Ve kaçıyorum. Bu düzenekte gene kazanmıştık arkadaşlar. otuz attı. Gene kazanmıştık. Neyse hemen sıcağı sıcağına atayım ki hemen girip oynayacak arkadaşlar. Bu düzeneyi hemen Immersive Roulette'deyim şu an. Hemen denesinler abi. Yorum kısmına da bırakıyorum siteyi. Tek tıkla gidebilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Güzel başladık güne. Güzel bitsin, güzel devam etsin. Casino U F O Ufuk.